Sen baştan başlatayım belli bir tarafını ya. Hadi dedikodu yapalım. <laughs> Maç bitince. Maç bitince. Değil mi? Birazdan biber gazı inecek, sahanın ortasına görecekler.
Değil mi öyle?
<laughs> Niye, o da değişik bir tecrübe olur. Doğaya karşı mücadele etmiyorlar mı?
Motorlu bir insanın biber gazını her halükarda yerim.
Onun için diyorum ya beşte buradan çıkalım diye.
Ben zaten hava kararmadan giderim.
Motorun olmasa biz bırakırdık seni. Aslında boşuna getirdin ya. Biz seni geri alırdık, geri götürürdük yani.
Demedin ki.
İlla demem mi lazım?
Ay ne bileyim ben arabayla geldiğinizi.
Ben ne zaman arabasız bir yere geliyorum <laughs> artık?
Bilkent arabasız gelmişti.
Evet bir kere.
E,
Artık şirket arabası var altında yedi yirmi dört.
e tamam ben bunu nereden bileyim?
Neyse.
E, bileydim şeyde de inerdim ODTÜ'nün Cepa'da falan.
Hadi sayalım da bitirek ya. Hadi la. Ana.
Altı altı mı hala?
Aynen. İkisi de hak etti bence maç. Bu saatten sonrası şans. Baksana savunmaya. Son top ya.
Aynen.
Ben de bu arada niye çekmiyorsam.
O adam işte.
Yazıcıyla oynuyorlar herhalde.
Bak bak bak. Tarza bak hadi.
Aa.
Tuttan. Bak bak nasıl çirkefe atıyor son top ya. Faal maal. Yalnız çok sıkıntılı bir yerde durdu ha.
Bitti galiba.
Bitmedi. Yedi altı. Bitmemiş.
Kaç yıl sürüyor lan bu maç?
Bitmemiş.
Ben en az yirmi dakika telefonla konuştum. En az yirmi dakikada çekim yaptım. En az da bu çocuk <laughs> on dakika on beş dakika çekim yaptı. Daha hala maç bitmedi. La yenildiniz işte ana.
Hep geride kaldılar ya. Öne geçemediler maçta.
Hep diğerleri önde değil mi?
bir sıfır, bir bir, üç bir oldu. üç iki, dört iki gibi bir şey oldu. Sonra kaçırdım.
Senin iş nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ya. Göreceğiz.
Burası nasıl, rahat mı?
Güzel burası ya. Burası güzel. Pahalı ama yemekleri.
Ha. Vermiyorlar mı yemek bir şey?
Daha vermediler. Bir ara fatura şey yapıyorlardı. Faturayı veriyordum, ödüyorlardı.
Hmm.
Sonra muhtemelen yatacak. Bir, bir aylık yatacağı için artık vermeyeceğiz dediler bir Ekim'de. Hala yatacak.
Matematik. Nerede yiyorsunuz?
İyi verme ama on lira falan verecekler.
Yemekhane mi?
Yetmez yani.
on lira ne la?
Hmm,
Ne yiyorsunuz ki? O- Orada burada mı yiyorsunuz? Yemekhane mi?
öyle ya öyle. İstediğin yerde yiyorsun da işte.
Ha, orada burada yiyorsun.
Ama zaten yemekhane fix menü on üç buçuk lira.
Ya normalde mantıklı olanı yemekhane parasını yani.
Evet yani on üç buçuk verseler zaten.
Öyle olur muhtemelen. İş günü kadar. Niye?
O haber aldığımız haber o yönde değil.
Aa, hiç hoş değil.
on falan işte öyle verecekler.
Hiç hoş değil.
Neyse ucuz yerler buldum. Tavuk artı pilavı dokuz liraya yedim.
İyi. Bir lira cepte.
Yani iki gün orada bir gün yemekhanede yiyebiliyorum.
Ha.
Bir buçuk, bir buçuk, üç. On üç buçuk tamam.
Bizim şirketin güzelliği burada la işte. Yolla yemeğe veriyorlar Allah'tan. Bak la şansa tuttu.
Kafası bantlı. Biliyor musunuz mu?
Evet.
Ne?
Çocuğun kafası bantlı ya.
Ha.
Şey, dur nerede?
Ha dişi kırılmış.
Ha, kırmızı bantlı bir çocuk var. Onun dişi bunun kafasına geliyor.
Oo.
Bunun dişi kırılıyor.
Diş, dişi kırılıyor, öbüründe iki üç diş dikiş atıyorlar herhalde.
Onun kafası
Bence sayıya giden bir koku var burada.
Hayda gitti.
Yo.
Kesemedim.
Ben ne dedim? Sayıya gider bir koku var.
Kaç dakika?
Bitti.
Bitmedi mi? Bit bitmemiş.
Bitmiyor. Bitmiyor. Bitemiyor maç.
Mert mi girdi?
Mert oynuyordu zaten ama.
Ha giriyor.
Tekrar giriyor.
Zor koşuyor, farkında mısınız?
Sigara iç.
Bacağını şey yaptı, çarptı.
Sigara içti işte. Söyledim. Burada da işte.
Bu takımın kaptanı yok mu?
Uyardım.
Bu çocuk niye sigara içiyor?
Uyarımı yaptım. Evet, onu da söyledim.
Özellikle videoda söylemek istiyorum onu.
Söyledim. Dedim bu takımın kaptanı yok mu dedim.
Amsterdam'a göndermeyin, çok sigara iç.
Ot içsin.
<laughs> O daha iyiymiş.
Aynen.
İrem de buradan konu arasında
Nefes kesilmez.
<laughs> Güzel sıkıştırdı.
kendi istekleri, kendi isteklerini kabul ettirmeye çalışıyor. Bunu da almıyorsan oynamayalım artık.
Alıyorlar. Helal olsun.
Vallahi.
sekiz yedi.
Kim aldı?
Çoktan oldu.
Mert mi?
Mert mi aldı? Mert almış.
Bilmiyorum, göremiyorum ben.
Şu an Mert'in yanında ben kaldım.
Mert aldı Mert.
Mert mi aldı?
Boydan işte ya.
Mert o Mert.
Aynen aynen.
Boydan aldı onu yani.
Başka bir numarası yoksa.
Aynen. Bunu da söylemek istedik bir an.
Ama tüm takım kısa olunca <laughs> mecbur ihtiyaçları.
Aynen, bunlar haksız rekabet bak.
Erdem oynamıyor mu şu an?
ODTÜ ile bunlar maç yapsın, net haksız rekabet yani.
Erdem oynuyor.
Nerede?
ODTÜ'lerin boy ortalaması bir doksan. <laughs> Bunların o,
Çok uzunlar ODTÜ'ler ya.
İyi oynuyorlar ya.
diyorum ya onlar iki ODTÜ alır bu turnuvayı ya.
Al, aldılar mı?
Yok ya. Abi ODTÜ'nün pratik yapacağı takım yok.
on üç sıfır yendiler birini. on üç sıfır yendiler.
Kimi?
Birini. O pratik yapanların <laughs> birini var ya. on üç sıfır.
Bilkent'i yenmişlerdir mesela. Bilkent çok
Bilkent'i değil mi? Bilkent değildi ya. Ya, ya Caddebostan'dı ya Çanakkale'de bir takımdı.
yeni takım. Ya Çanakkale'dekini yenmişlerdir. Caddebostan'ı yenmezler.
Boy var boy. Ne yapıyorlar biliyor musun? Sürekli uzun atıyor. Yani senin bir de faul falan da olayı var ya, dokundu mu? Dokunamayınca zaten olmuyor o iş yani. Hani mesela basketteki gibi bir omuz atma durumu falan olsa çekiyorum lan.
Neyse bunun sesi kısık izlesinler.
Ben neler dedim Halkalı'da ya. <laughs> Mal, mal bile dedim yani, düşün. Mesela şu çok saçma bir kural. O, o frisbee yere düşünce niye onu alıp direkt atamıyorlar da herkesi bekliyorlar yani.
Taktik bunlar. Hiç bilmiyorsun.
Ha?
Taktik bunlar.
Taktik?
Düşürdüler. Düşürmeselerdi yapacak bir şey yok.
Hayır işte mesela ama önünde mesela Mert oraya koşuyor, alıp direkt atsa sayı olacak ama herkesi bekliyorlar.
E şimdi alamasa sıkıntı olacak. Gerek yok.
Aldı mı?
Bu sayı işte bu.
Aldı.
sekiz sekiz. Yalnız ikidir.
Öyle saydık ama sen salladın gibi geldi bana ya.
sekiz sekiz.
Bence de.
Nereden biliyorsun? Yazıyor mu bir yerde?
E, sayıyorum.
Şurada bir yer.
E gittin telefonla konuştun. Nereden biliyorsun?
Ben baktım ya şeyde altı dört müydü neydi orada? Oradan beri sayıyorum hacı.
Nereden baktın?
Karşıda var ya hacı tabela, görmüyor musun?
Görmüyorum abi.
İşte
Soruyorum işte bir yerde yazıyor mu diye o
Ha şurada var.
bak
yüzden soruyorum.
sekiz sekiz.
şurada şu pembeli kız var ya. Kalktı.
Pembeli kız nerede ya?
Bir tane sandalye var ya hacı.
Sandalye var ya ortada.
Onun altında.
Sandalye var evet.
Onun altında.
sekiz sekiz mi yazıyor?
altı sekiz mi?
altı sekiz yazıyor ama.
altı sekiz. yedi oldu.
yedi sekiz.
yedi oldu.
sekiz yedi olmuş.
Bence bir sayı eksik verdiler gibi geldi ama neyse.
Yenilmişler.
Bitti.
<laughs> Biz de sayıya bakacağız diye.
Neyse bunu kapatıyorum.